Aynen dostlarım, herkese tekrardan selamlar. Yine bir rappelz akşamıyla birlikteyiz. Şimdi hızlıca bir yayınımıza tabii ki başladık. Ne yapacağız bugün? Güzel planlarımız var. Keyfimiz yerinde, modumuz yüksek.
Sesi benziyor. Başka bir şey değil. Bırak bir tek o benzesin.
Bak bir şey değil mi? Harbiden mikrofondan öyle ha.
Heh.
Bak bir gün WhatsApp'tan ara, harbiden öyle değil.
Ara şimdi hemen hatta bağlayalım.
Allah Allah. Hacı bir şey diyeceğim.
<laughs>
Yakup T V adam kulaklıkla konuşuyor. Kocaman bilgisayar kulaklığıyla, helikopter kulaklığıyla adam restorana gidiyor, yemek yiyor ya. Nasıl benziyor ya?
E şimdi şimdi söv sövdürteceğim bana şimdi yani.
HyperX'le.
Yakup T V.
<laughs>
Sağ ol kral.
Benziyor mu ya? Harbi benziyor mu ya?
Hayır be. Hayır be oğlum.
Furkan'a sordum. Furkan benziyor mu?
Çok değil.
Bak adam çok
Çok değil. <laughs> Soru işareti.
benziyor mu demen lazımdı.
Yani biraz benziyor.
Ya, bak biraz benziyor ama çok değil bak hani.
Benim bu mikrofonu bir ayar çekmem lazım.
HyperX değil mi kanka? Basını artırsana biraz.
Paramı geri istiyorum.
Parayı da geri alamayız ki, Almanya'dan aldık.
Almanya'da nasıl bir bağlantın var kardeşim?
Nerede bağlantımız var?
Hayırdır? Yayın chatine bak. Discord'daki bir dakika dur bir şey yazacağım. Yayın chatine gel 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 gel.
Ne istiyorsun? Onu direkt söyleseydin ya WhatsApp'tan.
Yazdım.
Almanya'dan bir T-Pro.
Yazdım, okudun mu? Var mı bağlantı? Alo.
Herkes farklı bir şey yazıyor.
<laughs> Oğlum, <laughs> cigaralık mı içiyorsun lan? Cevap ver, merak ettim. Dur bakayım, şaka geç. Taşak yapıyorum da. Dur bakayım. Bol çemen. <laughs> Of. Ey. Eskiden şuraya girip şeyleri Barzo ile de ile ala, ala Alka Daily atıyoruz şu an. No problem baby baby.
Vardı.
Şuradan eskiden S beş B falan tanesi.
T-Pro kaç para ediyor? Bak gördün mü Taner abi? Ay Taner abi diyorum, Caner abi.
Taner ooo Tan da
Taner abisi, Taner abisi, Taner abisi bir şey diyeceğim. Non tradable bana, ben bugün onu şeye sordum, Vallahi'ye sordum, kaç kuruş dedim. Satamazsın dedi. Dedim kaç kuruş dedim, niye satamayayım dedim. Non tradable bak dedi, bir baktım satılmıyor. Yani
Hayır tamam, bu satılmıyor olabilir ama normalde ben fiyatını şey yapıyorum.
satılmıyor da ederi şu an beş B. Hani onu konuşuyorsak o.
anladım. Bu o bir ara bir ara bir şey diyeceğim. Yani bir ara dediğim ben geçen sene veya bir önceki sene demiyorum ama bir ara onların fiyatı yüz elli lira falan satılıyordu ya. Doğru değil mi?
yüz elli M mi?
Ama ben bir ara yedi sekiz T diye hatırlıyordum.
Eğer yüze aynen öyle. sekiz on T L'lere çıktı. Hector onunla teyimleniyor oğlum.
Yani.
Hector kartında teyim atamazsın olmadı.
Belki de benim söylediğim zaman da Hector yoktu. Hani diğer petler için falan değmiyordu. Belki ondan dolayıdır.
Olabilir. Mesela Peri için
Ama ben oyun oynarken ben bunu yedi sekiz T'ye hatta daha pahalısına görmüştüm açıkçası. Orada, o yüzden dedim ben sana dedim.
evet evet doğru. Ya onunla mesela ben sana şeyi vereceğim. Benim Hector kartı vereceğim sana bir tane ben. Tamam mı? Sen teyim atacaksın. Geçerse tutturduğunu satarsın.
Tamam.
Bana çıkartır beş altı B para verirsin, izle.
Az yüzde bir mi onun tutma oranı kaç?
yüzde sıfır nokta bir daha az hatta.
Vay be.
Ciddi misin?
Evet.
Bir şey değil mi? Tutarsa işte o zaman.
Peki onu tutanlar nasıl tutuyor abi? Bu kadar kartı nereden, bu kadar T projekleri nereden buluyor?
Bak. Oğlum ben tutturuyordum işte. Her on yedi tane bir tutturuyordum. Hatta o- on birde iki yapmıştım var.
Yalnız bak şöyle bir şey var.
on birde iki.
Video izlenmemiş demek ki. Video izlenmemiş.
Ha, benim videoyu diyorsun değil mi?
Evet. Orada video izlenmemiş. Hatta ikide dört ne başta.
Evet. Yes, yes, yes.
Yok abi ya. Adam bulmuş oyunun bir açığını yazmış C M'e, demiş ki ben video çekeceğim. Oyunun reklamını yapacağım. Bana şuradan sahte bir yüzde yetmiş yüzde seksen drop artışı var.
<laughs> Keşke öyle olsa.
O var ya harbiden bak on gündür on bir gündür yayındayız. O tuttuğundaki mutluluğu daha görmedim yani yüzünde.
Çünkü o mutluluk bir kere gelir. Tuttu diye bağırıyorum değil mi? Şortu diyorsun.
Tuttu ama.
Oğlum editlem olsa o o kadar mutlu olmaz ki, o kadar sevinmem. Gerçekçi bir sevinç var orada. You got it. Bir şey deniyorum da. Bakalım.
Ben ne yapacaktım ya? Ne yapacağım? Neyse unuttuysak önemli değildir herhalde.
Ya çok önemliyse?
Mesela depoyu arttırmanın bir yolu yok değil mi? Her türlü bin yani.
Yok, o bin. Keşke onu da arttırmak için bir şey olsa ya, değil mi?
Onu merak ettim de her bok bir artılıyor bir şey oluyor ya, o yüzden merak güzel olur bilmiyorum.
Keşke olsa mı, değil mi? Benim acaba şeyden atıyorum, paralelden. Hiçbir şey yapmıyormuş paralelden paralelde.
Atmıyor mu?
<clears throat> Sen ne yapıyorsun Caner?
Şu an hiçbir şey.
Hadi. Gidiyoruz.
Nereye?
Gezmeye.
Beni de alsana şeye.
Partiye mi? Partiye. Wait. Biz kaç kişiyiz ya şu an? İyi, dokuz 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 dokuz. Şimdi ne yapsak ya? İbo ne iş yapıyordun kral sen?
Pot kullanıyorsun bana pot versenize pot ya.
Ne potu?
Artı on normal Red Potion.
Ne?
Can iksiri var ya ondan artı on falan sekiz var.
Ne yapacaksın onu?
E ben kullanıyorum.
Ha. Vereyim gel.
Şey atıyorlar ya bu canı yarıya düşürmeye basıyorum.
Sen neredesin şu an?
Farklı
Ne satlısı? Hmm. Full time trader. Al sat emirleri gelir mi?
Yani bu adam bu adam Charger'ın Red'i kim?
Hı.
Neredesin sen? Luxy'de misin?
Maksimum.
Nereye gideceksiniz? Ne yapacağınız?
Bir yere gitmiyoruz ya.
Pot alıyorum.
Depotu.
Bayağı kırmızı pot.
Can potu.
Buradayım oğlum, demindeyim. N P C'de konuşma.
Görev almaya geldim ben.
Ne görevi lan? Ha.
Sana işte o şey arena puanı için buradan alıyorum bir tanesi.
Oğlum onu ben ne yapayım ya? Gideyim Furkan'a bir izin yapayım bari. <laughs>
Alp kaçta uyandın?
Abi ben on bir gibi falan uyandım galiba. Bir daha uyudum, bir, bir buçukta kalktım.
dört saat uyudun ya. De saat on iki miydi neydi? Kapı çaldı kargo. Evde de hiç kimse yokmuş. Çaldı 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 öyle uyandım. Zaten başka ya telefon ya kargo uyandırıyor.
Ama beş tane falan şey yaptım. beş tane falan bir kahve içtim yani.
Mücevherler satılık mı diye yayından izleyip muhtemelen biri yazdı.
beş tane mi kahve içtin?
Yok kanka değil.
Hı.
Alt çar için ayırdım.
Bir tane içtim.
Ben çok kahve içiyorum.
Sen su içmiyorsun hacı. Sen su içmiyorsun. yirmi tane şey şişesi var orada. Gazoz şişesi.
Değil abi, gazoz sevmem. Iced falan var.
Aynı şey ya işte neyse. Demeye çalıştım.
Şu WindPixie'den üç beş tane daha ver ya.
Meşrubat diyelim hadi yani. Meşrubat diyelim.
WindPixie Potion iki yapmak için yani ikiye doldurmak için WindPixie'nin kaç olması lazım?
Pat pat. yüz, yüz doksan.
doksan.
Yazıyor. Beyler klanı yakında bu arada sekiz yapıyoruz. Haberiniz olsun. beş T kaldı. beş T, beş B başlayınca sekiz olacak.
Söylentilere göre
En iyi cinayet silahı neymiş?
öyle değil. Söylentilere göre en kusursuz cinayet buz sarkıtıyla işlenen cinayettir.
Hı.
Çünkü
Because. Evet. <laughs> Çünkü. Ke- Geliyor.
Eriyince kendi kendini yok imha eden delil.
Git ya. Düşününce çok mantıklı değil mi ya? De burada biraz daha böyle cinayetle ilgili bir şey konuşursak bizi içeri alırlar gibi geliyor.
Ya ben o yüzden zaten öyle çok söylemiyorum. Sonra niye tokuma derler, gerçekten planlamışsınız bilmem ne derler.
Benim yayın mı açık Twitch'te şey? Yayın Twitch'te. Bak kafaya bak.
Allah. Allah Allah.
Oo. <laughs> Ne yaşıyorsun birader? Vallahi hiçbir şey yaşamıyorum abi. Oyun oynuyorum.
Dün akşam sen uyumuştun, sana soramadım. Sana sorayım bakayım. Kazık mı yemişiz, yememiş miyiz?
Hı.
Bu şeyden aldım. Artı on dokuz silah aldım.
Tamam.
Piyasası kaça?
Şu an bilmiyorum. Ee, İbo, onu şu an İbo bilir.
Dört buçuğa aldım.
altıya satan vardı.
Dört buçuğa aldım, iyi mi?
Kaç? İyi bu arada. İyi, kötü değil.
Şimdi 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 şimdi.
Kiran'a sordum da çünkü Kiran iyi dedi.
Musti kardeş, şunu
Biz
Normalde beş altıya falan satıyor.
söyle bana. Elimdeki kullandığım silahı artı yirmi bire basabilmek için. Şimdi bir tane artı on dokuz foot weapon aldım. Elimde bir tane küpüm var. Bunu artı yirmi foot yaptım. Nasıl?
tamam çık.
Elimdeki kendi silahımı yirmi bir yapacağım.
Çıkaracaksın ilk önce onu kardeş. İçindeki food'u.
Demir.
Demircideki itemini.
Evet.
Ondan sonra şeyle basıyorsun yine.
Tamam.
Aa, dur bakayım. Demirciden aldım itemini.
O çıkarttığın taş, bir de Luciad Pure Küp var.
Enchantment.
Onları sihirlendirmeye koydum.
Silah mızır mı diyor. Silah.
Artı yirmi bir mi olacak ondan sonra?
Evet.
Evet. iki otuz iki artı herkes adaya mı gidiyor ya?
yirmi iki için kaç tane lazım? yirmi ikiye kaç tane lazım?
yirmi ikiye de iki tane daha gerekiyor Luciat. Toplam üç tane şey gidiyor. Dört buçuk iyi almasın diyor.
Herkes adaya gidiyor.
Oğlum herkes adaya gidiyor. Düşen sikko item bile para yapıyor ya. Allah.
Silah dört buçuk, evet silah.
Kral sende yüz yetmişlik bow var mı fazla ya? yüzde altılı. yüzde beşli çıktı bir tane. O kadar.
Altı.
Atak değil lan. Dex. yüzde altı ataklı çıktı bu arada.
Evet.
Dex lazım. yüzde beş, yüzde ataklı, yüzde altı olursa güzel olur.
Ben genelde bana lazım olan şeyleri çıkartamıyorum ya.
Bu öyle, öyle bir şey de var bu oyunda ya.
Silahları.
Kendi klasına ait şey düşmüyor ya. Rivayet mi sizce?
Bir sürü dagger düş.
Bence rivayet ya.
Ya bir K token bozduruyorum, iki tane crossbow atıyor.
Bana da bir K boz, zaten bir nokta iki K bozdurdum. Bir tane verdi. Diğerinde bir K bozdurdum. beş tane verdi.
Ve saçma sapan parşömen atıyor bir de. Parşömen zaten düşem.
Hmm. Hı hı.
Bu stage'i fark eder mi?
Neyse ben günlük yapayım bari.
Neyin stage'i lan? üç. Bence üç dörtten. En iyi orada atar her zaman. üç dörtte atar diye biliyorum.
Ya bu dörtte flame burn atıyorlar. Çok can götürüyor da.
Tamam üç. üçte devam et. üç okey bu arada yani. Gayet dörttür. Çalışır.
Adam Disconnect diyeydi de Devildom'un son odasında
Görevlerimizi yapalım.
Hmm. Neydi o arkadaşın ismi?
şey yazmamış.
Hmm.
Baktım da Discord.
Bugün gerçekten beşinci saati devirdik yayında. Ne, çok hızlı geçti zaman. İnanılmaz hızlı geçti.
Kalabalık olunca, sohbet edecek insan olunca yapacak bir şeyler.
Demek ki sıkıntı benmişim.
Sıkıntı sen misin?
Yani öyle baksana biz olunca kıçın başına ayrı oynuyor.
Allah! <laughs> Mevzuya bak. <laughs> Allah! Çılgın ya.
Değil mi Can?
Öyle dedi Yakup dedi.
Kap ben kapatıyorum.
<laughs> Abi ses aynı ya. Abi ses aynı ya. Şu moral bozuluncaki konuşma bile aynı.
Sonra niye
Oğlum sen...
Sonra niye konuşmuyor?
<laughs> Ya.
Şey desene ustam bize oradan bir buçuk Adana.
<laughs>
Yok.
Yapma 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 yapma, iyi değil. Çok kötü çok kötü çok kötü. <laughs>
<laughs>
Sen bela mısın ya çocuğun başına?
Abi çok güzel ama ya sesi şey bildiğin Yakup T V. Ya adamı tiksiniyoruz. Tiksiniyorum demiyorum bak. Tiksiniyoruz ama adamın sesi birebir oluyor ya.
Yani birader ben Yaktığın o kadar sesini yani bir, bir iki video sana denk geldiğim için biliyorum. Yoksa bilmiyordum bile yani. Öyle diyeyim. Kiral.
Bir iki tane cringe, cringe videosu var bunun, tamam mı? İzlediğin zaman monitöre falan yumruk atasın geliyor.
Allah Allah. Diyorsun.
O kadar kötü.
Diyorsun.
O kadar.
Diyorsun. Chat nerede? Bizim chat ne oldu? Gitti. Nereye gitti? Balta kesti.
Aldı iki
Hayırlısı olsun. Hadi ben de başlayayım bakayım nasıl başlıyoruz görelim. Bakalım Furkan'ın videolarını izleyelim. Acıktım ya. Allah.
Bir buçuk Adana.
Saklıköy biletiyle yaparsa yirmi günde alıyor.
Bol acılı.
Bu, eğer Saklıköy olmazsa
kırk günü Saklıköy biletim varken beş görevi tamamladığında bin A P alıyor.
oğlum senin yapayım bakalım.
iki yüz iki yüz veriyor görev.
Hadi bakalım. Hangi göre hangisinde başlıyor?
O yüzden mesela
Hangisinde başlıyor?
ben rastgele yaptı. Ya fark etmiyor sırası.
Tamam. Hayır hayır. Sen hangi videola başlıyorsun onu atsana bana.
Ya İlk Unicorn Forest Quest ya.
var ya, en tilt eden o oldu ha. O kara unicorn bir türlü çıkmadı.
Hani nerede oğlum? Bulamıyorum baksana bir. Ha gördüm. Na, Unicorn Forest görev. Bu mu?
Evet.
Aynen. Bakalım izleyelim bir yandan da onu yapalım. Hazır boşken.
Videolardan olduğu için bayağı bir
Sıkıntı yok kardeş. Ben yıllardır yapıyorum. Hala bir sürü hatam, ah, şey, e, yanlışım var, hatam var dedim. Duydum. Atak. Atağım var lan benim falan. Görev verdim, bir daha görev çıkmadı. Destekliği verdim. Sonra bir daha görev. Ha olmuş aynen. Konuşma göreviymiş okey. Alright, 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 alright.
Aa, dur dur dur, güzel bir soru soralım sana.
Ha,
Defans küp e, şey koala çıkmıyor mu?
çıkıyor.
Ne zaman?
Hmm, bir, gö- bir defans çıkıyor, bir de şey çıkıyor zaten.
Strike küpü aldık da bir daha küp vermiyor bize. Ne yapmamız lazım?
Verecek. Üstünden bir gün mü üç gün mü ne geçmesi var, bir şey var. Öyle bir şey vardı.
Tamam yo yaptık. İki orada.
Ben bir daha bakacağım. Benim üç gün falan oluyor.
Benim on gün oldu çıkmıyor.
Ya bakayım. Defansı da alırsam şu elimde artı on dokuz Medusa var. Ona basarım.
Defans küp için çünkü gittim görev yok.
Peki artı on dokuz defans için food ne kadar?
Bir şey söyleyeyim mi? Artı on dokuz Medusa'ya basman hata olur. Haberin olsun. Kaskı alt çara bile veremezsin bir şey olduğunda.
Ya taşı
Medusa'yı harcama işte, ondan diyorum. Medusa zor basılıyor ya. Medusa'yı normal şeyle bas. Koruma tozu ve şeyle bas.
okey.
Anladın?
Anladım.
Artı yirmi bir olur hem direkt hem de şey olur. Ee, rahat edersin yani onunla. O şekil.
Daha çok para eder.
Aynen öyle.
De falan sat.
Reserve. Satma bence. Ko- Var mı senin kaskın?
Ben de bir işte şu anki çarda artı yirmi iki var.
Hı hı.
Bu farm çarı içinde artı yirmi yirmi levellik var.
Hı hı. Farm çarı dediğin sen hangi çar?
Tabii başka da bir tane Beast, Beastmaster vardı da
Farm Kane X'te.
Hı hı.
levellik kask zaten Ergon
Bu arada mesela videonun, videonun hiç sesini açmadım mesela kral. Daha.
Dev gelmedi. Herhalde hafta
Olabilir kanka. Arka arkaya geliyor zaten herkes put basar. Sonra burada. Ayıktın mı?
Benim ses geliyor mu?
Şimdi geldi.
Artı on dokuz defans için food kaç para dedim.
Bilmiyorum ki ben güncel fiyatları.
o da yine beş falan ya.
Ulan üç buçuk almıştım sattım.
Bana satma dedim.
Demiş gibi gelmişti.
Bana dedim ki kalsın dedim. Sen de bana dedin ki yok abi satayım dedim.
Kaça sattın alıp anlamadım ki kaça verdin bir de aldıktan sonra.
Para ihtiyacım var.
üç buçuk aldım, üç buçuğa sattım.
Çok iyi almışsın. Bak düşük fiyatı bilirim. Onu sor.
Bileyim ben defans gibi çıktığını.
Düşük aldığı fiyata geri sattı. Onu diyoruz işte.
Hmm, sıkıntı.
Bu silahlar daha çok paralar. Neydi?
Neyse ya.
yirmiye falan satıyordu artı yirmi.
Alırız artık ya inşallah.
Sen bu görevleri nereden buldun birader? Sırasını.
Akşamlar
Hı? Kral.
Şeyde yazıyor ya bu Rappelz'in şey var ya orada yazıyor. Bilmiyorum oradan mı gördü ama hep neydi o?
Hmm.
A P Puan Quest yazınca çıkardım kaldı.
İlk gün görevi sadece bu mu? Ee, şey mi? Unicorn mu? Ve aynı görevi mi yapıyorsun her gün?
Bunları bir kere yapıyorsun ya. Sonrasında daha kolay. Direkt gidiyorsun Mephisto'ya falan kesiyorsun bitiyor.
Ha, İyiymiş. Çok acıktım ya. Ben yine yemek yiyeceğim. Geliyorum yemek alıp.
Adam İskender yiyip gelecek burada tereyağlı.
Geliyorum. Yarın göğüs günü sıkıntı.
geldim.
Şey sordu sana bu görevleri nereden gördün diye.
Valla internetten baktım.
Ben de oradan gördüm de seninkiyle yaptım ben de. Türkçe çünkü başka göremedim. Hangi şehirde okuyorsun?
Balıkesir.
Kesin mi? Ve kardeşim orayı kazanmış.
Ve kardeşim mi var?
Hangi böyle? Bu aralar çok deprem oluyor ya.
Evet. Abi dikkat edin ha. Ya üvey kardeşin de kardeşin değil yani. Güzel ya Balıkesir bir tane cadde varmış galiba. Bizim arkadaşlar orada
Sakin. Bu aralar pek sakin değil.
fazla
Sabah beş buçuk altıda.
Arkadaşlar bir yanın daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için, bize katıldığınız için teşekkür ederim. Verdiğiniz tüm desteklerden dolayı herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. İyi geceler, hayırlı sabahlar ya da görüşmek üzere. Alp ve Caner'e de ayrı ayrı teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar söyleyeceğiniz bir şey var mı?
İyi bakın. Çok teşekkür ederim.
her şey için.
Allah'a emanet chat. Yarın görüşürüz.